Eski bir şeyi atmak mı istiyorsunuz? Bu seçebileceğiniz en kolay yol. Ama biz kolay yolu seçmeyeceğiz. Kulaklık kılıfım çok kötü. Şuna bakın, nasıl da eskimiş. Seninki de öyle mi? Hayır, çünkü benim özel bir kılıfım var. Sen de ister misin? Balonların ne kadar yararlı olduğunu tahmin bile edemezsin. Sıradan bir balon mu? Gerçekten mi? Balonun dar ucunu keselim. Balonu kılıfa geçirelim. Kenarını kıvıralım. Kalıcı kalemle komik bir yüz çizelim. Ne kadar tatlı. Artık kılıfını 1 kilometre uzaktan bile tanıyabilirsin. Ve işte oldu. Bu gerçekten benim eski kılıfım mı? Bu parlak kılıf çok güzel. Çok basit ve pratik. Tam bir dahisin. Bilgisayar ekranı mı? Modası geçti. Hadi bu eski şeyi yenileyelim. Ekran çöpe atılacak. Dışını sprey boyayla kaplayalım. Ortasına küçük bir yastık koyalım. Kedicik, bak yeni bir evin var. Yastık yeterince yumuşak mı? Rengini sevdin mi? Bence müthiş oldu. Yeğenlerim gerçek birer canavar. Bakın dosyama ne yaptılar? Her yerini boyamışlar. Bu bir sanat eserine benziyor. Ama daha işi bitmemiş bir sanat eseri. Çünkü daha sergilenmeye hazır değil. Merak etmemize gerek yok. Dosyayı atmak için daha erken. Artık işime yaramayacak ama ondan başka bir şey yapacağım. Metal parçalarını çıkaralım. Arkasına çift taraflı bant şeridi yapıştıralım. Banyonun duvarına sabitleyelim. Halkaları açtığımızda küçük şeyler asabiliriz. Yüz maskeleri, lif, spor bilekliği. Çok güzel. Bu yeni düzenleyiciyle ihtiyacımız olan her şey yanımızda olacak. Her evde anılarla dolu bir kutu vardır. Bakalım bu nostaljik kutuda ne var? Plak mı? Artık onları dinleyemiyor olmamız çok üzücü. Modaları geçti. Atacak mıyım? Hayır. Akrilik boya alalım. Öncelikle plağı beyaz boyayla kaplayalım. Sonra arkası kuruduğunda parlak pembe işaretler yapalım. Biraz mor boya ekleyelim. Kalemle çizgilerin üstünden geçelim. Ve bireysel detaylar çizelim. Folyoyla orta kısmın üstünden geçelim. Bir saat mekanizması yerleştirelim. Tik tak, tik tak. Yaratıcılıkla eski plağımızdan harika bir saat yapabiliriz.
Zaman bu kot pantolona nazik davranmamış. Profesyonel bir terzi bile onaramaz. Ama onu atmamıza gerek yok. Sanırım biraz yaratıcı olmam gerekiyor. Cepleri keselim. Fermuar yapıştıralım. Kenarlarını dikkatlice düzeltelim ve kilidin işe yaradığından emin olalım. Fermuarı açıp kapatalım. Pantolonu dantel kurdeleyle süsleyelim. Kenarına bir çift metal halka dikelim. Bir ip geçirelim. Küçük çantaların modası asla geçmez. Özellikle de bel çantalarının. El yapımı, özel tasarım. Daha iyi ne olabilir? Siz de kot pantolonunuzdan böyle bir tasarım yapmak ister misiniz? Uzun süredir yeni bir manikür istiyordum. Çok uzun süredir de en sevdiğim oje tonunu bekliyorum. Sadece ojemi bu ultraviyole lambanın altında kurutmam gerekiyor. Pekala, sanırım bir sorunumuz var. Lamba manikürümü sabote etmek istiyor ve işe yaramıyor. Peki sorun ne? Lamba daha önce çalışıyordu. Şimdi ne oldu? Arkadaşımın başka bir sorunu var. Kaykay yapmayı öğreniyordu ama gücünü iyi hesaplayamadı. Ne kadar canım acıdı tahmin bile edemezsin. Zavallı şey. İşte bir fikir. Lambanın üst kısmını geniş bir lastik bant ve kıskaç alalım. Kenarlarını çakmakla yakalım. Kıskacın parçalarını uç kısımda birleştirelim. Şimdi de lastik bandı lambaya yapıştıralım. Silikon tabancası kullanalım. İşte oldu. Hadi yeni icadımızı dışarıda deneyelim. Koruma ekipmanı kullanalım. Kask çok uygun oldu. Bana çok yakıştı değil mi? Evet, harika. Yaşasın. Yolların kraliçesi geliyor. İyi şanslar. Fazla hızlı gitme. Eğer ayakkabılarınızı kutusuz saklıyorsanız daha fazla yere ihtiyacınız olabilir. Ama kutuları atmak istemiyorum. Gerçekten mi? O zaman atmayalım. Kutuyu beyaz sprey boyayla boyayalım. Duvarının altından küçük bir şerit keselim. Kapağın kenarlarını keselim. Bu çekmecemiz olacak. Mukavvadan bir alt ve küçük parçalar keselim. Alt kısmı yerleştirelim. Alanı bölmelerle ayıralım. Alt çekmeceye mantardan yapılmış bir tutma yeri yerleştirelim. Güzellik ürünlerimizi ve aksesuarlarımızı düzenleyiciye koyalım. Kullanmaya başladığımızda hayatın çok daha kolay olduğunu göreceğiz. Güzellik ürünlerimizin kendi alanı olması çok güzel. Kullanışı kolay ve her şey yerli yerinde.
Bir bardak meyve suyu olmadan internette dolaşmak çok sıkıcı. Pipetle en sevdiğimiz içecekten içerken internette gezinmek daha eğlenceli. Ama tek kullanımlık plastikler çevre dostu değil. Çevreci olalım ve pipetlerimize ikinci bir şans verelim. Pipet ve oluklu mukavva alalım. Pipetleri sprey boyayla boyayalım. Altın rengi çok uygun bir seçim. Plastikten birkaç üçgen keselim. Pipeti şekillerin dış hattına yapıştıralım. Kenarlarından birine bir küpe parçası yerleştirelim. Üçgen bohem tarz küpelerimiz hazır. Bu küpelerden sadece bizde olacak. Ofiste çalışmak çok sıkıcı ve farklı olabilir. Biri rahatça güçlü dizüstü bilgisayarında çalışırken diğerleri eski teknolojiyle uğraşıyor. Evet, bu adil değil. Peki ya klavye ve kahve kavga ederse ne olur? Ama onu atmayacağız. Bir bıçakla dikkatlice tuşlarını çıkaralım. Şimdi de klavyeyi toprakla dolduralım. Eşit şekilde yayalım. Çim tohumları ekelim. Sulayalım. Ve tohumları tuşlarla süsleyelim. Çimlerin büyümesini bekleyelim. Yeşilliklerle dolu bir saksı yapmak her zaman iyi bir fikirdir. Gördüğün gibi bu benim için değil, ofis için. Oksijen kaynağı. Meyveler. Hepsi doğal ve lezzetli vitamin kaynakları. Ve onları hızlı tüketmemize gerek yok. Ama diğer yandan bu iyi bir fikir değil. Meyveleri fazla bekletirsek bozulurlar. Bu yüzden onları yemeliyiz. 1, 2 ve kutu boşaldı. Kutuyla ne yapacağım? Onları atamam. Sakin ol. Bir kutu sprey boya sorunlarını çözecek. Plastik kutumuzu sarıya boyayalım. Altın rengi mobilya tutma yerleri alalım. Yanlarına bacak olarak yerleştirelim. Şimdi de yeni şık komodinimiz için yer seçelim. Bunun eskiden sıradan bir meyve kasası olduğunu anlamak mümkün değil. Şık, retro ve güzel anıları hatırlatıyor. Harika!
Ah, doydum. Daha sonra bir parça ayıracağım. Siz de öyle yapıyorsunuz değil mi? Peki masamda kırıntıları ne yapacağım? Bunun için bir pratik bilgim var. Masadaki yiyecekleri alalım. Bir fön, şişe boynu ve peçete alalım. Fönün arka kısmını peçeteyle saralım. Şişe boynunu yerleştirelim. Fönü açalım ve parçaları küçük bir süpürgeyle temizleyelim. Böylece masa tertemiz olacak. İşte bu kadar. İyi fikirler çok kolaydır. Yeni pratik bilgilerimizi sevdiniz mi? Öyleyse siz de bunlardan hangilerini deneyeceksiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni videoları kaçırmazsınız.